Ahmet Mekki Efendi Hazretleri 1. bölüm Alim, arif, veli kamil olan Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin büyük oğlu. Annesi büyük veli, kerametler sahibi Seyyid Fehim Arvasi Hazretlerinin büyük oğlu M. Reşit Arvasi'nin kızı Ayşe Hanım Efendidir. 1896, Hicri, 1314 yılında Van'ın Başkale kazasında doğdu. 1967, Hicri 1387 yılında İstanbul'da vefat etti. Kabri şerifi Ankara'nın Bağlum ilçesindedir. Küçük yaştan itibaren faziletli babalarından ve amcası Seyyid Taha Efendi Hazretlerinden ilim tahsiline başladı. Medrese tahsilini bitirdikten sonra yine babasından zahiri ilimlerin inceliklerini alarak icazetle şereflendi. Yüksek teveccühlerine ve himmetlerine mazhar olarak evliyalık yolunda kemal mertebelere ulaştı. Ahmet Mekki Efendi Hazretleri din ilimlerindeki bu üstün derecesine rağmen son derece edep ve tevazu sahibiydi bu haliyle kendisini diğer insanlardan gizlerdi. Görünüşte herhangi bir kimse gibi insanlar arasında bulunur, ancak gerçekte devamlı Cenab-ı Hak ile olurdu. Ahmet Mekki Efendi Hazretleri, uzun yıllar Üsküdar ve Kadıköy müftülüklerinde bulunup, sağlam fetvalar verdi. Bu vazifeleri sırasında temiz ruhlu yüzlerce genci ilim ve faziletle süsledi. Cenab-ı Hak İstanbul halkını bu feyz ve bereket kaynağından yıllarca faydalandırdı. İlim öğretmek için ekseri zamanlarda talebelerine kendisi giderdi. Şayet talebesi okumak istemezse tatlı diliyle onu ikna edip okuturdu. Bu işleri sırf Cenab-ı Hakk'ın rızası için yapar, hiçbir karşılık beklemezdi. Müftülük yaptığı zamanlarda Din görevlilerine daima şefkatli davranır, hal ve hatırlarını sorup gönüllerini alırdı. Maddi durumu iyi olmayanlara elinden geldiği kadar yardımcı olurdu. Bu sebeple emrinde çalışanlar onu bir müftü olarak değil, şefkatli bir baba gibi görürlerdi. Bir gün genç bir müezzin askere giderken veda maksadıyla yanına geldi. Ahmet Mekki Efendi Hazretleri ona dua ederek, ''Evladım, gidince adresini bana bildir.'' diye tembih etti. Müezzin asker olduktan sonra, Ahmet Mekki Efendi Hazretlerine bir mektup göndererek adresini bildirdi. Bir ay kadar sonra komutanı kendisini arayarak, İstanbul'dan parası geldiğini ve almasını istedi. Müezzin çok şaşırmıştı. Çünkü İstanbul'dan kendisine para gönderecek hiç kimsesi yoktu. Sonra parayı gönderen zatın Ahmet Mekki Hazretleri olduğunu öğrendi. Ahmet Mekki Efendi Hazretleri talebelerine şöyle nasihat etmişlerdir. Bişr-ı Hafi Hazretleri bir sohbetinde buyurdu ki, Dünyada aziz olmak, ahirette, selamette kalmak isteyen diline sahip olsun.'' şahitlik yapmasın, halka imam olmasın, hiç kimsenin yemeğini yemesin. İki şey kalbe kasvet verir, çok konuşmak ve çok yemektir. Kendisiyle amel etmediğin şeyi bırakman daha iyidir. İlim amel etmektir. Allahü Teala'ya itaat ettiğin zaman sana öğretir. Allahü Teala'ya isyan edersen sana öğretmez. İlim alimlerin ihtiyaç malzemesidir. Marifetten mahrum kalan kimse ibadetinin tadını bulamaz. Büyüklerimiz buyurdular ki sabır susmaktır. Susmak sabırdandır. Konuşan susandan daha fazla vera sahibi olamaz. Şu var ki alim kişi bir yerde konuşur, bir yerde susar. Sabır güzeldir. Bu ise insanlara şikayette bulunmamaktır. Emri maruf ve nehyanil münker yapmak Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını bildirmek için eziyetlere sabretmek gerekir. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyurdu ki: Azaları içinde yalnız diliyle şükreden kimsenin şükrü az olur. Çünkü gözün şükrü bir hayır gördüğü zaman onu almak, eğer şer görürse onu örtmektir. Kulağın şükrü bir hayır işittiği zaman onu ezberlemek, şer işitirse onu unutmaktır. Ellerin şükrü onlarla hak olandan başkasını tutmamaktır. Midenin şükrü ilim ve hilm ile dolu olmak, ayakların şükrü de iyilikten başkasına gitmemektir. Kim böyle yaparsa, hakikaten şükredenlerden olur. Amellerin kıymetlisi üç tanedir. Birincisi, mal az olduğunda da cömert olabilmektir. İkincisi, tenhada da vera sahibi olabilmek, yani haramlardan kaçınabilmektir. Üçüncüsü, kendisinden korkulan ve bir şeyler umulan kimsenin huzurunda da hakkı söyleyebilmektir. Dünyaya gönül verenlere, Dünyaya talip olan insanlardan dünyalık istemeye utanmıyor musun? Siz dünyalığı, dünyayı yedi kudretinde tutan Allahü Teala'dan isteyiniz buyururdu. Ey evlatlarım, bunu bil ve içini dünya sevgisi ve şehvetinden temizle. Allahü Teala'yı çok zikret. Kalbini iyice temizlediğin zaman Allahü Teala seni hikmetle konuşturur ve sen zamanın bir hakimi olursun. Fakat dünya sevgisi ve şehvetiyle birlikte hikmet sahibi olamazsın, buyurdu. Seyyid Tahayi Hakkari Hazretleri buyurdular ki, insanlar arasında tanınmak isteyen, ahiretin tadını alamaz. Şöhreti seven kimse, Allahü Teala'dan korkmaz. Övülmekten hoşlanmak kadar ahmaklık düşünülemez. Dünya ve ahirette elem ve kederlerden kurtulmak isteyenler, kötü ahlak sahipleriyle görüşmemelidir. Seyyid Fehim Arvasi Hazretleri buyurdular ki, tasavvuf üç anlama gelir. İlki, marifet nuruna arif olmak ve vera halini kaybetmemektir. İkincisi, dış görünüşünü batıl olan şeylerden alıkoymaktır. Sonuncusu ise kerametlerini gizlemektir. İnsanlardan biri Allahü Teala'ya tevekkül ettim diyor. Halbuki Allahü Teala'ya karşı yalan söylüyor. Gerçekten Allahü Teala'ya tevekkül etseydi onun hakkındaki muamelesine de razı olurdu. Hüzün padişahtır. Bir yere yerleşince oraya başka bir şeyin yerleşmesine razı olmaz. Bir kimse Seyyid Fehim hazretlerine gelerek, gecenin bir saatinde olsun istirahat etseniz, dedi. O da, Allahü Teala'nın gelmiş ve gelecek, bütün günahlarını bağışladığı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ayakları şişinceye kadar ibadet ettikleri halde, ben nasıl uyuyabilirim? Çünkü ben, bir tek günahımın bile, Allahü Teala tarafından bağışlanmış olduğunu bilmiyorum dedi. Talebelerini ellerini açmış dua ederken görünce dua günahları terk etmektir buyururdu. Rızık konusunda insanları haramlardan ve şüphelilerden sakınmaya teşvik ederdi. Özellikle ticaret erbabını helal ve temiz kazanca yönlendirmeye çalışırdı. Bu husustaki ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri sık sık tekrar eder, ekmeğinin nereden kazandığına iyi bak, kendini cehenneme atma diye nasihat ederdi. Süfyan-ı Sevri Hazretleri bir adamı ziyaret ettiği zaman Allahü Teala seni ateşten korusun diye dua ederdi. El evzâî Hazretleri şöyle buyurdu: Bir zaman gelecek ki ünsiyet sahibi kardeş, helal bir lokma ve sünnete uygun bir amel o zaman çok az olacak. Kim Allahü Teala'ya yaklaşırsa insanlardan uzak kalır. İnsanların sırlarını ortaya çıkaracak sorular sorma. Nefsim için en güvendiğim amelim Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem eshabına sevgi ve hürmetimdir. Böbürlenmen, kendi ibadetini çok, başkasınınkini az görmendir. Makamların en yükseği, ölünceye kadar fakirliğe sabretmektir. İki haslet vardır ki, kalbe sıkıntı verir. Çok konuşmak, çok yemek. Bir kul, Kur'an-ı Kerim'i hatmederse, melekler onun iki gözü arasını öperler. Kişi gazabını yenmedikçe takva sahibi olamaz. Konuşmak hoşuna giderse sus. Susmak hoşuna gidince konuş. Bişri Hafi Hazretleri buyurdular ki: Kim Allahü Teala'dan dünyayı isterse Allahü Teala da onun dünyada uzun zaman kalmasını ister. Müminin izzeti insanlardan uzak durmasıdır. Şerefi ise gece namaz kılarak ayakta durmasıdır. Ana ve babanın evlatlarına duaları, bir peygamberin ümmetine olan duası gibidir. Vera, şüphelilerden temizlenmek ve her an nefisle muhasebe etmektir. Kötü insanlarla arkadaşlık yapmak, hayırlı insanlara zana, kötü düşünmeye sebep olur. Cimrinin yüzüne bakmak, insanın kalbini karartır. Şayet insanlar Allahü Teala'nın büyüklüğünü düşünselerdi ona isyan etmezlerdi. Allahü Teala'nın emirlerine ve Peygamber Efendimizin sünnetine titizlikle uyan, haram ve şüphelilerden şiddetle kaçınan Bişri Hafi Hazretleri bir gece rüyasında Peygamber Efendimizi sallallahu aleyhi ve sellem gördü. Peygamber Efendimiz ona Allahü Teala'nın seni neden üstün kıldığını biliyor musun? buyurdu. O hayır bilmiyorum ya Resulallah diye karşılık verdi. Hazreti Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurdu. Sünnetime tabi olman, salihlere hizmet etmen, din kardeşlerine nasihat etmen, Ehl-i beytimi ve eshabımı sevmen sebebiyle bu dereceye kavuştun, buyurdu. Ahmet Mekki Efendi Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Dini ilimleri öğrenip, hafızlığa çalışan bir genç, Üsküdar müftülüğünde imamlık imtihanı açıldığını işitti. Fakir ve garipti. İmtihan günü müftülüğe gittiğinde, müracaat edenlerin çok kalabalık olduğunu gördü. Bana burada iş vermezler. Elbiselerim eski, yaşım küçük, tecrübem de yok diye düşünerek tam geri dönmeye karar vermişti ki o sırada müftülüğün kapısı açıldı ve dışarıya çıkan bir kişi gerilerden onu çağırarak "Oğlum, sakın imtihana girmeden gitme." dedi ve içeri girdi. Genç bu işte bir hayır var deyip imtihana girdi ve kazandı. Sonra bu zatın Müftü Ahmet Mekki Efendi Hazretleri olduğunu öğrendi. Ahmet Mekki Efendi Hazretleri sevenlerine yaptıkları sohbetlerde buyurdular ki: Akıllı kimse hayrı ve şerri bilen kimse değildir. Akıllı kimse hayrı gördüğünde ona tabi olan, şerri gördüğünde ondan kaçınan kimsedir. Ölümü hatırladığın zaman dünyanın güzelliği ve şehvetleri senden gider. Kötülüklerini gizlediğin gibi iyiliklerini de gizle. Melekler kendisine hayran kaldığı kulun amelini yükseğe çıkarır ve Allahü Teala'nın huzuruna götürür. Kişinin ameli az olursa düşünce ve sıkıntıya müptela olur. Dün öldü, bugün can çekişiyor yarın doğmadı. Öyleyse şu anı değerlendirmek için amele sarıl. Nafile hacca gideceklerden biri, Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerine veda için geldi. Ona, ben hacca gidiyorum, bir emreniz var mı deyince, ne kadar harçlığın var diye sordu. İki bin dirhem harçlığım var diye cevap verdi. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri, Hacca gitmekle zühdü mü yoksa Kabe'ye olan aşkını mı yoksa Allah rızasını mı kastediyorsun diye sorunca adam Allah rızasını kastediyorum dedi. Bunun üzerine Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri o halde evinde dururken Allah'ın rızasını kazandıracak bir şeyi sana söylersem yapar mısın deyince evet yaparım karşılığını verdi. Bunun üzerine Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri, o halde sen bu iki bin dirhemi borcunu ödeyemeyen bir fakire, yiyeceği olmayan bir yoksula, nüfusu kalabalık, geçimi dar olan bir aileye, yetimi sevindiren bir yetim bakıcısına ve bunlar gibi on kişiye yirmişer dirhem ve hatta istersen hepsini bunlardan birine ver. Zira Müslümanı sevindirmek, düşkünlere el uzatmak, sıkıntıyı gidermek ve zayıflara yardım etmek, nafile olarak yapılan yüz haçtan daha sevaptır. Kalk da dediğim gibi yap. Şayet böyle yapmak istemiyorsan, asıl kalbinde olanı bana söyle dedi. Bedaya gelen kimse, doğrusu kalbimde hacca gitmek tarafı kuvvetlidir dedi. Bunun üzerine Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri gülümseyerek adama döndü ve servet şüpheli şeylerden kazanıldığı takdirde nefs kendi arzularından birinin yerine getirilmesini ve salih ameller yaptığını göstermek ister. Halbuki Allahü Teala yalnız müttakilerin haramlardan sakınanın amelini kabul eder buyurdu. Muhammed bin İbrahim Hazretlerinin rivayet ettiği bir hadisi i şerifte, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, iki kimseye gıpta edilir. Bunlardan biri, Allahü Teala'nın kendisine Kur'an-ı Kerim'i güzel okumayı ve onunla amel etmeyi, helalini helal bilmeyi ve haramını haram bilmeyi nasip ettiği bir kimsedir. Diğeri de, Allahü Teala'nın mal verip de onunla akrabasına yardımda bulunan ve onları ziyaret eden, Allahü Teala'ya taat üzere kullanan kimsedir. Onlar gibi olmayı temenni et. Bir kimsede de şu dört haslet bulunursa, dünyada hiçbir şey ona zarar vermez. 1- Güzel huylu olmak. 2- İffetli olmak. 3- Doğru sözlü olmak. 4- emaneti koruyucu olmak. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine, İhlası kimden öğrendiniz diye sordular. O da cevabında buyurdu ki, Mekke-i Mükerreme'de bulunuyordum. Bir berber gördüm. Ona, Allah rızası için benim saçlarımı düzeltebilir misin dedim. Berber, elbette dedi. O sırada, mevki sahibi birini tıraş etmekteydi. Hemen tıraşını bırakıp, efendi, kalk, bir kimse Allah için bir şey istedi mi bütün işler durur. Derhal ona bakılır dedi. Sonra berber koltuğuna beni oturtup tıraş etti. Sonra da bana bir miktar altın verip ihtiyaçların için lazım olur. Onlara harcarsın dedi. Ben bu hale çok hayret edip elime geçecek ilk parayı kendisine hediye etmeye niyet ettim. Az bir zaman sonra bana Basra'dan bir kese altın gönderdiler. Hemen götürüp o keseyi ona verince sebebini sordu. Ben de niyetimi açıkladım. Bunun üzerine bana sen Allah rızası için beni tıraş et dedin. Ben de o niyetle seni tıraş ettim. Şimdi bunları alırsam niyetimde bir değişme olmasından korkuyorum dedi. Cüneyd-i Bağdadi hazretlerine sordular. Hiç ibadet ve taat yapmadan karşılıksız olarak Allahü Teala'nın lütfuna kavuşmak mümkün müdür? cevabında buyurdu ki, zaten gelen bütün nimetler, bütün iyilikler hep Allahü Teala'nın lütfudur. Bu kadar aciz ve zavallı olan insanların yaptıkları ibadet ve taatlerin onun lütfu olan nimetlere karşılık olması ne mümkündür? Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri yine buyurdu ki, insanları Allahü Teala'nın sevgisine kavuşturacak yol yalnız Muhammed aleyhisselamın yoludur. Bundan başka olan dinler, inançlar, rüyalar çıkmaz sokaktır. İnsanı saadete kavuşturmazlar. Kur'an-ı Kerim'in ahkamını öğrenmeyen ve hadis-i şeriflere uymayan kimse cahil ve gafildir. Buna uymamalıdır. İbadet etmek bakımından dünyanın bir saati, kıyametin bin senesinden daha iyidir. Zira bu bir saatte salih, faydalı amel işlenebilir. Halbuki kıyametin o bin senesinde bir şey yapılamaz. O halde, ey mümin kardeşim, vaktini boş şeylerle geçirme, zamanının kıymetini bil ve en iyi şeyler için kullan. Namazlarını vaktinde kıl ki, kıyamet günü pişman olmayasın çok büyük sevaba kavuşasın. Allahü Teala ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Amin.